Eser benim yüzüme sana aşığım, seni Serhan'a bırakmayacağım, evde seninle devam edeceğim deyip seninle evleneceğim diyen Eser gelsin karşıma şimdi tekrar konuşsun.
Senin amacın bizim aramızı bozmak değil. Senin amacın gündeme gelmek.
Sana verdiğim borcu ne zaman ödeyeceksin? Ne eve seninle gireceğim ya? Benim seninle ne işim var? Seni bir kere görmüşüm, bir kere tanımışım.
Daha önce böyle bir ay boyunca dışarıda konuştuklarını biliyor muydun?
İki dakika sonra çıkıp gideceksin. Buraya da bir daha geri dönmeyeceksin. Tamam mı?
Bak gör neler yapacağım.
Orada benim sana evlenme teklifi etmem lazımdı. Haklısın.
Ayça e, benim gözümün önünde görüntülü olarak Halil'le konuşuyorlardı.
Halil Ayça ile görüştüğünü zaten anlattı.
Ayça'nın tek bir aşkı var, o da Halil.
İyi ki de bırakmışım. İyi ki de bitmiş. İyi ki de ikinci şansı vermemişim.
Şimdi Melek diye birisi gelmiş. Tamam bak bir ton şey konuşuyor. Bir sürü şey anlattı orada.
Emre'yi seviyorum, Emre'ye aşığım mı demişim.
Konuşmuşsun. Ya ne alakası var, onu demene mi gerek var? Saçma sapan konuşma.
Bağırmadan konuş. Bağırmadan konuş. Yeter artık Emre Emre yeter ya.
Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun.
Ya ne Emre'si ya?
Nereye Ayça?
Ayça!